Milliyetçi Hareket Partisi'nin Vedat Soner Başer'in zaferiyle sonuçlandırdık. Allah hepinizden razı olsun. İttifakımızın ortağı AK Parti hukuki haklarını kullanarak itirazlarda bulundu. Bu itirazlar da sonuçlandı. Çok şükür bugün itibarıyla Vedat Soner Başer Gümüşhane Belediye Başkanı olarak biz diyoruz ki bu dönem inşallah memleket adam öncülüğünde kardeşliğin, huzurun, birlikteliğin ve Gümüşhane'de yeni yatırımların olacağı bir dönem olacak diyoruz. İnşallah. Bütün Gümüşhane'mize hayırlı uğurlu olsun.
Lillezî fatara semavati vel arz hanifa ve ma ene ekber. Allahu ekber. La.
Artık bir devir kapandı, yeni bir devir başladı. Tertemiz bir sayfa açtık. Herkes rahatladı. Kimse kendini sıkıntıda hissetmiyor. Bizlerin yöneteceği belediyede kimse işiyle, aşıyla asla ve asla tehdit edilmeyecek. Şehire huzuru ve barışı yeniden getireceğiz. Artık seçim bitti. Yakamızdaki şanlı üç hilal bayrağımızı çıkarıp şanlı Türk bayrağını takıyoruz. Şehre milliye yakışır bir şekilde şehri yöneteceğiz. Artık hizmetsizlik dönemi bitmiştir. Var gücümüzle gecemizi gündüzümüze katarak belediye çalışanlarımızla şehrimize hizmet edeceğiz. Kimseyi ayırmayacağız. Hiç kimseyi ayrıştırmayacağız. Biz bu şehirde bir ve beraber olacağız. Bu şehirde mutlaka mutlu olacağız. Verdiğimiz her şeyi Allah'ın izniyle yavaş yavaş da olsa yerine getireceğiz. Bunun için terimizin son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Şahsım ve ekibim gücü sizlerden aldık. Hiçbir kesimin, hiçbir zümrenin, hiçbir yörenin adayı değiliz dedik. Bizler halkın adayıyız dedik ve halka hizmet için geldik. Halka hizmet için geldik.
3-5 tane çıkan odağı müteahhit kesimi buralardan artık ayaklarını kesecek. Bunu buradan ilan ediyorum. Her damlasına, her kuruşuna sonuna kadar sahip çıkacağım. Asla ve asla israfa, çarçura izin vermeyeceğim. Bu konuda son derece kararlıyım. Bu şehri sizinle beraber geleceğe taşıyacağız. Bu şehir bizim torunlarımızdan emanet, atalarımızın mirası değil. Bu mantıkla yürüyeceğiz. Dolayısıyla sevgili hemşerilerim, bizler bir ekibiz. Cumhur İttifakı'nın etkisini bu şehire vuracağız inşallah. Değerli kardeşlerim, şimdi çalışma zamanı, şimdi kucaklaşma zamanı. Hangi partiden olursa olsun, hangi siyasi duyguya ait olursa olsun, Gümüşhanelilerin hepsi bizim başımızın üstünde yeri var. Yeter ki niyetleri iyi olsun, niyetleri güzel olsun, aklımızda Gümüşhane olsun. Dolayısıyla ben memleket adamım, memleket adam gibi davranacağıma bir kez daha söz veriyorum. Buradan size bir söz daha veriyorum. Seçim sattım halinde söz vermiştim ama duymayanlar için söylüyorum. Şahsımın resmini hiçbir yerde inşallah görmeyeceksiniz. Buradan ilan ediyorum. Bir kez daha belediyedeki mesai arkadaşlarıma sesleniyorum. Benim hiçbir resmimi odalarınıza asmayacaksınız. Oralara çocuklarınızın resmini asacaksınız. Onlara bakıp elinizi vicdanınıza koyup çalışacaksınız. Biz ne dedik? Söz verdik, iz bırakacağız, iz bırakmaya geliyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Da hizmetin ocağından, da hizmetin ocağından.
Hocam yine bir dua yapsam ne yapsam? Olsun, olsun. Mehmet Hocam.
Fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena velina faghfir lena varhamna ve ente hayrul gafirin. Ve ma uberru nefsi innen nefse la muhafaza muhafaza eyle. Görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen bütün
Koltuklarda bizi şımartmasın.
Amin.
Buyurun.
Hocam, Çeto, hocam orada bir yere otursun ya. Gel hocam. Hocam geç orada bir yere. Dur dur şuraya alalım.